Oha oha oha. Oha. Oha.
Pam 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 yapıyor.
Hadi son iki, üç, dört.
Çıktı çıktı çıktı. Helal.
Hüseyin abi.
Bak bak hey, topraktan duman şey Bak.
Hala duman çıkıyor.
Vallahi.
Hala duman çıkıyor.
Vallahi billahi.
Enişte be, çıkmayacak, olmayacak.
Yok.
O taşı oradan almak lazım. Hocam be, sen şöyle gelsene.
Her, her bırakma.
Her, her işin bittikten sonra şunu da çeker misin?
Evet evet gördüm.
Sağ yap, sağ! Sağ, sağ.
Bu yana sağ yap.
Baba! Bence geri git.
Bak ben oradan çıkarım. Sağ yap, sağ! Derbi!
Boş ver.
Direksiyonu topla, direksiyonu topla. Direksiyonu topla, yürüyeceksin.
Duster'ın anahtarını al, al gel. Duster getir.
Hüseyin abi Duster'la geliyor. Sağ biraz geri, sağ bir daha.
Bu kadar abi. Geri gel. Geri gel, geri.
Gel geri geri.
Geri gel bir daha.
Bu yana lan geri. Evet sollu.
Senin yanındaki kopil var ya.
Evet,
Bir daha.
Hayır, kanal yaptılar.
Nerede? Geri gel, geri.
Kaz, kazdı orayı.
Enişte kanal yaptılar da
Geri. Sal, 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 sal. Hayır, geri gelse bir seferde geçecek.
Okey.
Bu yana sağ yap, bu yana.
Of.
Ağır çıkamaz. Ağır araba çıkmaz.
Kale, kale ile biraz zor.
Orta kilit, orta kilit.
Çıkamaz abi, araba ağır. Araba ağır.
Hadi gelin dayanın.
Araba ağır çıkmaz.
Çıkacak.
Oraya kadar işte. Ha biraz kaptırsa gider. Hızlanacak biraz.
Görmüyor şu an etrafı. Yönlendirin de.
Satsak samuray mı?
Kesmese orada ikide.
Ver ayarı.
İki, ikide kesmese ikide.
Bırakma, bırakma, bırakma. Bırakma. Bırakma.
Az kes al. Tekrar vur. Çok az sağ, çok az.
Sal geriye, direksiyonu düz tut.
Abi ver deviri ya. Bu, bu işin şey devir abi, ver deviri.
Direksiyonu düz tut. Ağır devir iki.
Motor böyle yapacak. Ba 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 pa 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 pa.
Nasıl yapacak, nasıl yapacak?
Ba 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 ba
Hop hop hop.
Ba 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 ba.
pa pa pa.
Anam aman aman ha.
Arkaya kaçırmasın.
Bülent abi indir.
Sağ yapsın, sağ, sağ, sağ.
Sağ yap, sağ.
Kimi misin be yavrum? Ver gazı ver. Kaldır sıçtı. Yok abi çıkar oradan.
Yok be.
Çıkar oradan çıkar. Çıkar oradan çıkar.
Oğlum bunun şoförlüğünde yok hayır.
İkiledi. Gel geriye, gel geriye. Tamam, tamam.
Yapma lan.
İki tapa gaz.
Şu benim şapkamı koysana.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Ha işte bu. Bu.
İşte bu ya. Jimmy ya, Jimmy. Frene basma, frene basma. Vites değil, vitesle. Bırak freni. Bırak freni. Dalga geçmek böyle bir şey. Geri gerine çıkayım mı? Hadi çık ulan, çık ulan. Çık ulan.
Gel. Ya bırak gel.
Bav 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 yap hadi. Çık ulan.
Haydi Allah. Ulan Allah kahretsin.
O ayrı bir kanal yaptı oraya.
Ulan yer kazdı ya. Resmen yer kazdı. Gel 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 gel. Lan gözünle gelsene.
Bu defa çıktı.
Helal Macir.
Yavaş yavaş yavaş.
Direği yıkacak şimdi bak o gazla.
Geliyor.
Öğretmen! Gel gel.
Gel buraya lan.
Dümdüz oldu, dümdüz.
Dümdüz oldu, tıraşladı gel.
En şanslı sensin.
Aynen. Kendini düz yap.
Hocam abi sıra sana geldi ya.
Bam bam bam.
Bam bam bam. Mermi gibi çıktım.
Bam bam bam. Şerefsiz kanal dışından tek çıkan buydu bak. Kanal dışından tek çıkan bak.
İki şekerdi iki.
Çekeyim mi?
Diyor lan. Normal geliyor zannettim lan. Macir mi bu?
Bu kim lan?
Hoca mı kaldı?
Ah hocam yandın hocam, bas hocam bas.
Bam bam bam.
Bas bas bas.
Vallahi helal olsun. Yapıştır. Abi bu ya mermi gibi gidiyor abi. Öğrenecek o bende.
Bir tane daha geliyor. Hoca çok iyi ha.